Evet, sevgili Serap Manisalı'yla tekrar bir aradayız. Bu zihnimin contaları üzerine konuşacağız. Kendisiyle bir, birinci videoda kendisini tanıttım. İnsan kaynakları yöneticisi, kaptan, e, psikolog, ondan sonra e, anne, profesyonel atlar koçu, hipnoterapist. Bütün bunların yanında da Serap'la ikimizin bir ortak özelliği var. Bizim zihin contalarımız neyse Serap'cığım, biz hiç boş durmuyoruz. Sürekli bir şeyler yaratmak, sürekli bir şeyler yapmak.
Aynen.
E, eşimin kuzeniyle tanıştım bu sene. E, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. I Q'su çok yüksek bir çocuk. Beni böyle gözlemledi, gözlemledi. Dedi Reyhan abla sen hiç konfor alanında durmuyorsun değil mi? Hep çıkıyorsun, hep çıkıyorsun buradan. Hep yeni bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Gerçekten eşim de bana diyor ki ya sen emekli kadınsın. Yani hani yirmi beş sene çalıştın, çocukları büyüttün. Şöyle bir otursana, şöyle bir şey yapsana. Biz ikimiz de çalışıp üretmekle mutlu olan insanlarız. Yani bunu bir bazen meziyet, bazen de <laughs> fazla geliyor <laughs> ikimize de. Sen de biliyorsun bunu. Burada zihin contalarımızı nasıl ayarlamalıyız, ne yapmalıyız? Ve senin gene meşhur contaların. <laughs>
Benim gene contalara geri geldik. Tekrardan çok teşekkürler. Tüm arkadaşlarımıza da merhaba diliyorum. Ee, bu gerçekten güzel oturan bir kavram haline geliyor. Bence çok da keyifli olacak. Ee, ya bir şeyleri yapmak istiyorsak, e, gerçekleştirmek istiyorsak bunun tek adımı var aslında: eyleme geçmek. Yani hani e, sende de aynı şey var. E, muhtemelen bizim o genlerden gelen de <laughs> benzer bir şey olduğunu düşünüyorum. E, eyleme geçmekle ilgili e, evet hiç boş durmamamız gerekiyor, kıpır kıpır olmamız gerekiyor ama bu hepimiz için böyle olacak diye bir şey yok. Önemli olan gerçekten ne yapmak istediğini biliyor olmak. Belki biraz odaklanmamız gereken taraf biraz daha sakinleşip, birazcık daha e, kendi dinginliğimiz içerisinde kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Bir dakika, ben şu anda neredeyim? Önce fark etmemiz gereken şey bulunduğumuz noktanın neresi olduğu. Hani bun, bunu eğer conta ile ilgili görselleştirdiğimiz yerden ya da metafor dediğimiz yerden alacak olursak contayı, aslında conta şu anda neye hizmet ediyor?
Neleri sıkıştırıyor, neleri saklıyor, neleri serbest bırakıyor.
Evet, bir bazanın, evet evet aynen bir bazanın bir parçası mı atıyorum, bir musluğun bir parçası mı, bir tüpten bir sızdırmazlık mı yapıyor? Buna bakın, evet ben neredeyim? Benim belki de diğer bir deyişle bu hayata geliş amacımın ne olduğunu düşünüyorum. Biraz buraları kontrol etmemiz gerekiyor. İstersen biraz buradan yürüyelim. Hani ben neredeyim, ben ne yapıyorum, ben kimim tarafını birazcık daha fazla irdelememiz gerekiyor ki hem potansiyelimizi görelim, hem gitmek istediğimiz noktayla ilgili o vizyon dediğimiz tarafımızı ya da çizmek istediğimiz yolla ilgili olan tarafı birazcık daha net çizebilelim.
Hı hı.
En zor soru bu. Ee, hipnozla yaptığın, özür dilerim.
Burada bir, burada bir parantez açayım. Sakın lafımı unutma.
Tamam, süper.
Şöyle önemli bir parantez bu. Ben de biliyorsun işte on yılı aşkın süredir bireysel çalışmalar yapıyorum. sekiz dokuz senedir tamamen işte kurumsal eğitmenlik yapıyorum. Söylediğinin e, doğru şeylerden bir tanesi benim de gözlemlediğim. Burada en kritik noktada biliyor musunuz? Dinleyen canlara katkı olsun. Ben ne istiyorum, ben ne yapıyorum derken üzerimizde çok fazla şey var. E, yük var, algı var, başkalarının beklentileri var. Yani bana e, ya hani hipnoz, ben çocuk sahibi olamıyorum, işte siz yardımcı oluyor musunuz ki hani öyle hani üfürükçü falan değil, hani zihinsel ve duygusal nedenlerini temizleyerek şey yapıyoruz. Gelip de aslında yani olabilecekken aa ya ben aslında hakikaten e, çocuk sahibi olmak istemiyorum. Hani illa kurumsal hayatta ilişkilendirmiyorum. Ben de anne kumaşı yokmuş. Ben kocamla çok mutluyum. Ben çocuksuz bir çift olmayı seçiyorum deyip gidenler oluyor. Yani burada insanın bireysel farkındalığında şeye çok dikkat etmek lazım. Ben kimim, ben neredeyim keşfederken ailen senin nerede olmanı istiyor. İşte eşin seni nasıl konumlandırıyor. E, medya, sosyal medya bizi çok itiyor. Şöyle olmalısın, böyle olmalısın, böyle olursan işte güzelsin, böyle olursan kabul görürsün diye. Orada o hani e, ne derler, kıldan ince kılıçtan keskin bir çizgi var. Dinleyenler lütfen bu özellikle vurguladığımız kendini keşfetme, kendi isteklerini, potansiyelini gerçekleştirme yolunda lütfen özünüze dönün, kalbinize sorun. Sadece ve sadece kendi mutluluğunuz için yapın bunu. Hani e, başkalarından onay almak ya da ben çok rastlıyorum mesela sadece babası istediği için o mesleği seçip yirmi yıldır orada çalıştığı için tükenmişlik e, sendromuna girenleri. Bu çizgi çok önemli. Ufak bir parantez açtım Serapcığım.
Çok güzel açtın. Çok teşekkürler bu arada. Çünkü hep şunu fark ediyoruz. Hani ben terapilerim sırasında da aslında gözlemlediğim en büyük şeylerden bir tanesi şu. İlkin onu yaptırmaya çalışıyoruz. Bir kere Serap kim? Bir kere Reyhan kim? Yani ben kimim sorusunu doğru verebilmek, ilerleyebilmek adına ve gerçekten yaratmak istediğimiz eğer bir değişimse o değişimin içerisindeki motivatör olarak kendimizi koyabilmek adına son derece kıymetli. Ben kimimi? Ben atıyorum üç seansta, dört seans sonunda, beş seans sonunda hali hazırda bulamamış olan danışanlarımla çalışıyorum. Çünkü onlar e, kendileri dışında her şey olmuşlar. Anne olmuşlar, eş olmuşlar, evlat olmuşlar. Özellikle de hani evlat kavramını çok duyuyoruz. Ya da e, çalışma dünyasının içerisinde sadece koşturan bir çalışan olmuşlar. Yani işçi olmuşlar. İş derken hani beden işçisi olması gerekmiyor. Yani sonuçta iş hayatındaki önemli bir parça olmuşlar.
Ve bütün bunlar olurken etrafta tamamen kendileri olmayı unutmuşlar. Yani başlangıç noktamız aslında hani kendimize eğer bir hediye vermek istiyorsak kendimize verebileceğimiz en büyük hediye ben kimim noktasında çok ciddi çalışmalar yapmak. İstersen seninle beraber şu anda iki dakikalık ya da bir dakikalık bir sessizlik yaratıp bütün arkadaşlarımıza ilk akıllarına gelen neyse ben kimim dediklerinde bunu bir kağıda dökmelerini sağlayalım. Ya da zihninde bunu geçirmelerini sağlayalım.
Şöyle yapalım. Bunu izleyen canlar sosyal medyadan, işte YouTube kanallarından bu ben kimim sorusunu seçenler alta yazsınlar. Ben kimim? Evet, yorumlara yazarız, sorarız. Sen kimsin diye soralım. Bakalım hangi cevaplar gelecek.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve belki ikinci de benim seçimim. Benim seçimim ne? Bir numaralı seçimim, iki numaralı seçimim. Bizim mesela hani sürekli üretmek, yapmak seçimimiz de senin seçimin ne?
Hı hı.
Tamamen boş durmaksa seçimin, o senin öz seçiminse o çok iyi. Ama evet, onun için kendini yargılıyorsan o zaman onu, o seçimde mutlu değilsin demektir.
Hı hı. Hı hı.
Contalar orada sızdır, sızdırmış bir şeyler.
Aynen.
<laughs>
Sızdırıyor, evet evet sızdırmaya başlıyor. Çünkü o zaman ya büyük geliyor ya küçük geliyor. Yani işlevini aslında tam olarak yerine getirmiyor. Ben kimim sorusu gerçekten çok kıymetli. Bütün arkadaşlarımızı buradan öncelikli olarak bu sorunun cevabını bulmaya davet ediyoruz. Çünkü o zaman bir sonraki adımımızda şunu soracağız onlara. Belki bir sonraki programımızda öyle devam ederiz. Ee, benim güçlü yanlarım neler? Çünkü hayatta bizi geleceğimize hazırlayacak olan, istediğimiz değişimler varsa, yani o patinaj çektiğimiz alanlardaki değişim, değiştirmek istediğimiz şeyler varsa bizi aslında e, bu noktaya doğru götürecek olan tek şey benim. Buna ne babam yardım edecek, ne anam yardım edecek. Mutlaka işlevleri olacaktır. Hani bir değişim ve dönüşüm sırasında bir katkıları olacaktır. Ama içimdeki ben olmazsam asla olmayacaktır. Onun için bu kısım çok kıymetli. Bunun üzerinde çok durmak gerekiyor ve buradan ilerlememiz gerekiyor.
Bugün danışanımla çektiğim bir videoyu edit ederken gördüm. Bunun şeyde çok etkisi oluyor canlar. Sen kendini keşfedip, ben kendi hayatımda da deneyimledim bunu. Aynı bu şekilde ben kimim, benim gerçek seçimlerimle sorusunu keşfettikten sonra bu sizin çocuk yetiştirmenize de ebeveynliğinize çok muhteşem yansıyor. Bu sefer görüyorsunuz. Ben çocuğuma nasıl hissettiriyorum? Onun o olmasına izin veriyor, veriyor muyum? I D'sini gerçekleştirmesine izin veriyor muyum?
Hı hı.
Çocuğumu büyütürken işte benim iki tane yetişkin oğlum var. Onlar üzerinde çok bu çalışmalarımın çok olumlu etkileri oldu gerçekten. Onlara nasıl hissettiriyorum? Hani onları kısıtlamak yerine destek olmak. Dediğin gibi hani ebeveyn olarak sadece destek olmak. Çünkü bu tür alanlarda yapacağınız çalışmalar, kendinizi keşfetmelerinizin, seçimlerinizin bilincinde olmalarınızın, Serap'ın yerindeyse contalarının kontrolünün sizde olması kesinlikle kesinlikle ebeveynliğe bir önceki nesile çok çok faydası oluyor.
<laughs> Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum Serapcığım. Gene kısa ama çok kıymetli zaman geçirdik. Dinleyenlere, izleyenlere katkı olsun. Hepinize sevgiler.